Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Sınava hazırlık süreciyle ilgili e, seanslarımda yaptığım bir imajinasyon çalışmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. E, umarım seanslardaki kadar verimli olur e, şu an yapacağımız çalışma. E, şu an ben e, sizi önce biraz e, gevşetip ardından bir hayal kurduracağım. Bunu, bu çalışmayı yapabilmek için e, rahat bir ortamda olmanız benim için önemli. E, yatar ya da oturur pozisyonda olabilirsiniz. Ayaktayken çok rahat edebileceğinizi zannetmiyorum. E, bu çalışmayı şu an bana eşlik ederek yaptıktan sonra eğer size uygun gelirse, e, hoşunuza giderse gece yatmadan önce ya da sabah uyanır uyanmaz sıklıkla tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bizim gece uyumadan önce ve uyanır uyanmaz sabah yaptığımız imajinasyon çalışmaları bilinçaltımıza daha rahat kodlanır. Bu çalışmanın amacı sizin sınava, sınavı kazanabileceğinize olan inancınızı arttırmak ve dolayısıyla motivasyonunuzu yükseltmek. Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi rahat bir yere oturduğunuz ya da uzandığınızı düşünüyorum. Öncelikle sağ ayağınızı uzatın ve sağ ayağınızı uzattığınız zaman baş parmakları şu şekilde sıkın. Bu sıkma esnasında tüm bacağınız kalçanıza kadar kasılsın. Bu süreçte diyafram nefesi alırsanız iyi olur. Diyafram nefesi almazsanız normal rahat nefes alın ve nefesi burundan alıp ağızdan verin. Şimdi aynı şeyi sol ayağımız için yapalım. Sol ayağımızı uzatalım ve baş, e, ayak parmaklarımızı kısıp kalçalarımıza kadar kasılmayı hissedelim. Yeterli. Şimdi iki kolumuzu uzatabiliriz ya da sırasıyla uzatabiliriz. Ellerimizi yumruk yapalım. Ve boyun bölgemize kadar omuzlarımız, kollarımız iyice bir kasılsın. Evet, şimdi bel ve sırt bölgenizi sıkmanızı istiyorum. Bu şekilde tüm gövdeniz sıkılsın. Evet, sanırım yeterli. Şimdi boyun bölgenizi sıkın. Bu esnada çenenizi, kaşlarınızı, yüzünüzü de sıkın. Böyle. Yaklaşık beş saniye bu pozisyonda kalalım.
Evet, şimdi gevşeme aşamasına geldik. Ayaklardan başlayacağız. Şimdi ayaklarınız olabildiğince rahat kalsın. Gözleriniz kapalı olsun lütfen. Bu çalışma esnasında gözlerinizin kapalı olmasını tercih ederim. Ayak parmaklarınızdan beyaz bir ışığın girdiğini hayal edin. Özellikle ayaklarınızda ama esas olarak tüm vücudunuza yayılan beyaz bir ışık hayal edin. Ayak parmaklarınızdan içeri giriyor. Kendinizi lütfen bu rahatlatıcı ışığa bırakın. Hayal edebildiğiniz kadar, olduğu kadar. Bazı insanlar hayal etmekte, görselleştirmekte çok iyi değildir. Amacım sadece şu an sizi rahatlatmak. Esas olarak rahatlık duygusuna odaklanın. Şimdi aynı beyaz ışığın ellerinizden, el parmaklarınızdan içeri girdiğini ve tüm vücudunuza yayıldığını hayal edin. Aynı anda ayaklarınızdan da ışık gelmeye devam ediyor fakat şu an odak noktamız ellerimiz. Işık boynumuza, başımıza ve tüm vücudumuza yayılıyor. Nefes alırken burnunuzdan beyaz ışığın girdiğini ve yine tüm vücudunuza yayıldığını hayal edin. Aynı zamanda artık beyaz ışığa oldukça aşinasınız. Ağzınızdan, kulaklarınızdan da ışık giriyor. Başınızdan aşağı beyaz bir ışık yağmurunun yağdığını hayal edin. Bu beyaz ışık sizi gitgide rahatlatıyor. Artık vücudunuzda gereksiz hiçbir yük kalmadı. Özellikle omuzlarımızda biz gereksiz yükler taşıyoruz. Sorumluluklarımız, kafamıza taktığımız her şey omuzlarımızda e, yük olarak birikiyor. Ya da gereksiz yere başımızı kasıyoruz, ellerimizi, ayaklarımızı kasıyoruz. Bunların hepsi gitti. Çok rahatız. Hatta uyumak üzereyiz.
Gözlerimiz hala kapalı kalsın. Şimdi kendimizi Ağustos ayında hayal ediyoruz. Ağustos ayındayız. Bu yılın Ağustos ayında. Tatildeyiz. Bu yaz Ağustos'ta nereye tatile gitmek istersiniz? Ya da planladığınız bir yer var mı? Bunu bilmiyorum. Fakat ben bir deniz tatili hayal etmek istiyorum. Eğer isterseniz bunu kendinize göre daha sonra modifiye edebilirsiniz. Sahilde kumların üzerinde yattığınızı hayal edin. Denizden yeni çıkmışsınız. Kumların havlunun üstünde ya da bir şezlongun üstündesiniz. Bu tip ayrıntılar size kalmış. Fakat vücudunuza değen güneşi hayal edin. Güneşin sıcaklığını hissetmeye çalışın. Denizin sesini duymaya çalışın. Ağustos ayındasınız, tatildesiniz ve sınavı kazanmışsınız. Siz şu an sahilde sınavları kazanmışsınız olarak yatıyorsunuz. Uyumak üzeresiniz, bronzlaşmaya çalışıyorsunuz. Şu an umurunuzda olan tek şey bronzlaşmak. Tatilin tadını çıkartıyorsunuz. Artık sınavı kazanıp bitirmiş olduğunuz için bunun sizin için pek de bir önemi yok. Ama okullar başlayacağı için heyecanlısınız. Eylül dönemi için heyecanlısınız. Sınava hazırlık sürecinizi hatırlayın, hayal meyal. Ama o sahilden, yattığınız yerden ne kadar çalıştığınızı, yorulduğunuzu hatırlayın. Ama hepsine değdi diye düşünün. Ve tekrar güneşe, denize ve kuma odaklanın. Hani insan uyur uyanıkken böyle rüya gibi geçmişi hatırlar ya. Siz bugünleri şimdi bir rüya gibi, hayal gibi hatırlıyorsunuz.
Şu an sahile odaklanmaya çalışın yine gözleriniz kapalı bir şekilde. Hayal gücünüzde oradaki işte güneş, denizin sesi, arka planda belki çocukların sesi, belki bir sabahtasınız derin bir sessizlik, belki müzikler, belki ailenizin sesi, sesi, kokuyu, vücudunuzdaki hissi olabildiğince hissetmeye çalışın. Sanki oradaymışsınız gibi. Şimdi yine minik minik geçmişi hatırlayacağız. Temmuz'da sonuçlar açıklanmış. İstediğiniz üniversiteyi ve istediğiniz bölüm kazanmışsınız. Sonuçların açıklandığı zamanı hatırlayın. Hayal meyal. Başardım, kazandım, oldu. Nasıl hissedersiniz acaba sınavı kazandığınızı öğrendiğinizde, duyduğunuzda ya da internetten gördüğünüzde? Sanki bunları geçmiş bir anıymış gibi hatırlamaya çalışın. Arkadaşlarınız ve aileniz sizi tebrik eder muhtemelen. Onların tepkilerini hayal etmeye çalışın. Yine sahilden yattığınız yerden hayal meyal bir şekilde Haziran'da sınava girdiğiniz günü hatırlayın. Sınavda en iyi performansınızı göstermişsiniz. Elinden, elinizden gelenin en iyisini yapmışsınız. Ve beklediğinizden kolay geçmiş. O anki performansınızı hatırlayın.
Evet, yine sahildesiniz. Kazanmış, başarmış. İstediği üniversitede, istediği bölüme yerleşmiş siz olarak. Uyumak üzeresiniz. Sınav falan umurunuzda değil, geçti gitti. Umurunuzda olan tek şey bronzlaşmak. Bilinçaltına, bilinçaltınızda işlemesini istediğim ve sizin sınavı kazanma ihtimalinizi arttıracak olan his, hal tam olarak bu sahilde ya da yazın istediğiniz yerde kazanmış siz olarak anda kalmayı, o anı hissetmeniz. Ne kadar bu anda kalırsanız bilinçaltınız sınavı kazanacağınıza o kadar inanır ve dolayısıyla kazanmak için o kadar çaba harcar, o kadar şevkle, heyecanla, zevk alarak çalışır. Şimdi hazır hissettiğiniz zaman yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Eğer bu çalışmayı sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse bu çalışmayı yatmadan önce, sabah yeni uyandığınızda sık sık tekrar etmenizi rica ediyorum. Videoyu tekrar da izleyebilirsiniz. Kendi hayal gücünüzle kendi kendinize de yapabilirsiniz. Ben burada çoğunluk yazları deniz tatiline gitmeyi tercih ettiği için deniz tatilini söyledim. Fakat e, bunu kendinize göre modifiye edebilirsiniz dediğim gibi. Ayrıca ayrıntılarla ilgili herkesin hayal gücü farklıdır. E, herkesin bir anı hayal ederken daha çok dokunsal, görsel, işitsel e, ayrıntıları hayal etmesi herkesin farklı olduğu için kelimelere birebir takılmayın. Önemli olan o hissi hissetmeye çalışmanız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.